Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Football Manager yirmi üç ve önceki serilerde kullanılabilecek, hatta F M yirmi dörtte de kullanılabilecek yeni sezon Süper Lig formalarını tanıtmaya çalışacağız. Formayı Umur yaptı. Kendisi yanımda şu anda. Öncelikle sözü ona vereceğiz. O formayı nasıl yaptığını, ne koşullarda yaptığını, forma paketiyle alakalı ne düşündüğünü, güncelleyip güncellemeyeceğini anlatacak. Ardından kuruluma geçeceğiz. Kurulumdan sonra da oyun içerisindeki görselleri sizlerle beraber inceleyeceğiz. O zaman sözü Umur'a bırakıyoruz. Umur, hoş geldin, sefalar getirdin abi. Ellerine, emeklerine sağlık. Öncelikle söz senindir.
Hoş buldum, merhaba. Teşekkür ederim aynı zamanda. Abi şimdi şöyle, normalde ben bir süredir bunları zaten kendi kendime tek tük de olsa, takım bazlı da olsa yapıp işte kendi kariyerlerimi biraz daha renkli hale getirmek için kullanıyordum. İşte daha önce sana bir iki arkadaşa daha bu şekilde yapmıştım. Yani profesyonel bir şekilde ya da sürekli yaptığım bir şey değil bu benim. Öyle ahım şahım bir Photoshop vesaire becerim de yok. Dolayısıyla en son işte sosyal medyada vesaire milleti görünce sıkıldık diye çok şikayete denk geldim. Dedim hani bari yayınlayayım, yapmışken bütün takımlara yapayım ligdeki. O şekilde yaptım. Yani aham şaham bir emek olmasını isterdim tabii ki ama işti, güçtü, aileydi. Onlarla uğraşırken çok vakit e, ayırmak da mümkün olmuyor. Dolayısıyla zaman zaman güncelleyeceğim, onu belirteyim. Formalarda şimdi bakarken de göreceğiz. Bazılarında ufak tefek hatalar var. Atıyorum bazılarında yakasında gölgelendirme yok. Biraz garip görünüyor vesaire. Bunlar güncellenecek yani yirmi dört çıkana kadar. O şekilde de ara ara baktım, eğer talep olursa, insanlar severse yapmaya da devam edeceğim ama yaparken keyif aldım ben. İnşallah oynarken, kullanırken de insanlar keyif alır.
İnşallah abi. Ben ufak tefek detayları da vereyim. Sen de üzerinden geçtin. Arkadaşlar ufak tefek hatalar olabilir forma paketiyle alakalı. Bunu bir alfa sürümü olarak düşünün. Hani olabildiğince sizi bu sezonda oynarken hissettirmesi için hazırlandı aslında. İlk paketin yayınlanmasına ben aracı oluyorum ama Umur'un Twitter adresini bırakacağım ben videonun açıklama ve yorumlar kısmına. Akabinde Umur güncelledikçe zaten tweetlerini takip edersiniz. Yeni versiyonları edinebilirsiniz. Belki ileride bir T F F de yapar. Bilmiyorum, yapar mısın Umur?
Düşünüyorum, evet. Birinci lig.
Talep olursa.
Evet evet, talep olursa, özellikle çok indirilirse, insanlar beğenirse yapmayı düşünüyorum. Burada şunu da belirteyim abi. iki D formalardaki ufak tefek hataları kısa sürede zaten düzeltirim. Lakin işte yirmi takım üçer tane forma, altmış forma var. Bunların her birini maç motorunda, üç boyutlu formalardan bahsediyorum. Maç motorunda test etme şansım doğal olarak olmuyor.
Hı hı.
Özellikle burada ufak tefek şeyler olabilir. Gören arkadaş olursa da böyle bir hataya, formada bir yanlışlığa rastlayan arkadaş olursa Twitter'dan bana iletirse çok mutlu olurum. Mesela ben şey fark ettim. Fenerbahçe ile bir kariyer yapıyordum. Fenerbahçe'nin forma numaraları hala geçen seneden kalan şeyde duruyor. Template dediğim duruyor. Bunun gibi ufak tefek şeyler olabilir. O Tek başıma bu kadar formayı test etmek için vaktim olmadığından dolayısıyla arkadaşlar yönettikleri takımlarda böyle şeylere denk gelirlerse, özellikle üç boyutlularda bana iletirlerse hızlıca düzeltiriz.
Eyvallah abi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Forma paketini edindikten sonra öyle dümdüz oynamayın. Formaya da bir katkınız olsun. Yani sürekli olarak üç boyutlu maç içerisinde de e, gözünüz hep formalarda olsun. Bir hata, bir problem tespit ettiğiniz zaman Umur'a Twitter üzerinden iletişime geçip abi şurada şöyle bir hata var şeklinde bir mesaj atarsanız, bir yorum atarsanız tweet'e kendisi zaten ilgileneceğini söyledi. Peki abi çok teşekkür ederim eşlik ettiğin için, katıldığın için bizlere. Ben şimdi öncelikle senin forma paketinin kurulumunu bir anlatacağım. Akabinde oyunda beraber test edeceğiz.
Tamamdır abi.
Şimdi değerli arkadaşlar, vereceğimiz linkten şu şekilde ekranlarınızda gözükecek şekilde WinRAR dosyasını indireceksiniz. İstediğiniz yere indirmekte özgürsünüz. Akabinde oyun veya platform fark etmeksizin, yani Epic'te olabilir bu, Steam'de olabilir, Xbox'ta olabilir. Hangisini istiyorsanız mutlaka belgelerimde Sports Interactive Football Manager yirmi üç Graphics ve Kits dosyaları bulunur. Eğer yoksa, herhangi bir tane dosya eksikse sağ klik yapıp boşluğa yeni klasör deyip kendiniz şöyle Kits klasörü oluşturabilirsiniz. Hangi dosya eksikse bunu yapabilirsiniz. Akabinde indirdiğimiz dosyaya çift tıklayarak açıyoruz ve Trendyol Süper Lig iki D ve üç D dosyasını tutup olması gereken yere Graphics'in içindeki Kits'e atıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber dosya içeriklerine de şöyle ufak tefek bir bakalım. Mesela Galatasaray'ı göstereyim. Dosyalama sistemi biraz Umur'un tarzında diyelim. Güzel de olmuş açıkçası, ben de beğendim. E, buralara karışmamanızı tavsiye ederim. Bozabilirsiniz paketi, oyunda sıkıntılar çıkabilir. Çıkmaması adına olabildiğince dosyaları ellememeye özen gösterirseniz çok seviniriz. Onun dışında Fenerbahçe'ye bir bakalım. Mesela burada bir Fenerbahçe'nin ev forması ve üç boyutlu forması var. Beşiktaş'a da bakalım. Hak geçmesin o noktada da Beşiktaş'ınki de burada. Ve son olarak Trabzon'u kontrol edip diğer bütün takımlara zaten bakmamız mümkün değil. Kapanışı yapalım abi. Home diye geldim şöyle. Evet, Trabzon forması da burada. Şimdi bu paketle alakalı şöyle bir opsiyonel durumumuz var. Hem Fenerbahçe'de var bu, hem Galatasaray'da var. E biliyorsunuz hani çok da böyle futbol tartışmalarına girmek istemiyorum ama bu beş yıldız kavgaları var, sürüp gidiyor. Bir de Türk bayrağı meselesi var. Normalde şampiyon olan takımlar Türk bayrağını formalarında kullanabiliyorlar. Ama bu bir oyun olduğu için ve herkes farklı takımlarla kariyer yaptığı için biz Türk bayraklı formaları ve yıldızlı formaları opsiyonel olarak ayarlamayı tercih ettik. Yani Umur'la konuştuk aramızda, böyle olursa daha iyi olur şeklinde bir sonuca vardık. Onları da hemen göstereyim. Şu şekilde Fenerbahçe'nin hem beş yıldızlı hem Türk bayraklı üç adet formaları var. Kit bir, Kit iki, Kit üç diye adlandırdık bunları. Bunları nasıl yapacaksınız? Kopyalayacaksınız mesela ilk formayı. Geleceksiniz abi dosyadan. Fenerbahçe Home'u bulacağız. Şöyle F'den aratalım. Evet, buraya yapıştıracağız. Buraya yapıştırdıktan sonra orijinal kit nokta P N G yazan dosyayı masa üstüne yedek alacağız veya başka bir yere yedek alacağız ve buradan kaldıracağız. Ardından kit bir diye attığımız opsiyonel formayı, yani bu formayı yeniden adlandır deyip kit Birdeki biri silip onaylayacağız ve oyunda e, temayı yeniden yükledikten sonra opsiyonel formaları görebileceksiniz değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Aynı şekilde Galatasaray'ı da bir gösterelim. Galatasaray'ın formalarında da böyle bu şekilde Türk bayrağı olan opsiyonel formaları var. Evet, kurulum bu kadar basit aslında. Kurulumla alakalı artık anlatacak bir şeyimiz yok. Kurulumu yaptıysanız sadece dikkat etmeniz gereken şey nedir? Geçtiğimiz senelerin formalarını kullanıyorsanız, özellikle T F F birinci Lig ve Süper Lig için konuşuyorum. Onları bir tarafa yedekleyip yeni vereceğimiz dosyaları kullanmanız olur. Aksi takdirde çakışmalar olabilir. Nasıl bir çakışmadan bahsediyorum? Mesela Pendik Spor T F F birinci Lig takımı. Siz Süper Lig formaları atıyorsunuz ama biz doğal olarak yeni Süper Lig takımlarını yaptığımız için Pendik T F F birinci Lig'de kalıyor. Yeni forma paketiyle eski forma paketi çakışacak ve Pendik'in formaları değişecek. Yani olması gerektiği gibi gözükmeyebilecek. O yüzden onlara da dikkat etmekte fayda var. Peki dosyalarımızı attık. Kurulumumuzu gerçekleştirdik. Oyunumuzu açıyoruz. Kariyerimize giriyoruz abi. Ardından sağ üstteki F M butonuna basıyoruz. Hemen buradan tercihler kısmını buluyoruz. Öncelikle yukarıya bir tema yazıyoruz. Şöyle bir pencere açılacak. Tercihlerde yapılan değişiklikleri onayladıktan sonra tema yenile ibaresinin başına bir tik bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Akabinde sıfırla var sol altta. Geçici dosyaları temizle deyip sağ alttan temayı yeniden yükle diyoruz. Bu işlemle beraber oyunun hafızasında bulunan eski formaları çıkartmış olacaksınız ve yeni formaları oyuna işlemiş olacaksınız. Hemen şöyle yüklensin. Umur kardeşimle beraber inceleyelim. Bahsettiği hataları da biraz gösterelim ki hani siz de ha hata buradaymış, tamam ben böyle hata gördüğüm zaman gidip ileteyim diyebilirsiniz ki forma paketi biraz daha şey olsun, değil mi? Profesyonel bir şey olsun, yani güzel bir şey olsun. Trabzon formalarıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve üçüncü formalar var. Ben Umur'un kendisine de söyledim. İkinci formada birazcık böyle ebat problemi var. Biliyor zaten, aklında onun, düzeltecek inşallah vakit bulduğu zaman. Onun dışında Fenerbahçe formalarına bakalım. Birinci, ikinci ve üçüncü formalar gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde yer alıyor. Galatasaray'a geçiyorum. Aynı şekilde Galatasaray formaları da duruyor. Üçüncü formada biraz yaka kısmında gölgelendirme operasyonu yapılması lazım. Onun da bilgisi Umur'da var. Umarım yapacak vakit bulduğu zaman. Hangine bakmadık? Beşiktaş'a bakmadık. Beşiktaş formaları da burada gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde. En herhalde sorunsuzu Beşiktaş'la Fenerbahçe mi? Evet, değil mi Umur? Öyle gözüküyor şu anda.
Evet abi, ikisi gayet sorunsuz. Bazı ufak tefek şey boyut ya da işte biri biraz sağa yatık biri sola yatık şeklinde şeyler olabilir. Ee, Onların icabına bakacağız.
İnşallah abi. Pendik'i gösterelim. Pendik formaları, Samsunspor formaları, şu ortancası. Umur'un biraz yorumu var içinde, müthiş olmuş bence.
Benim de en çok severek yaptığım oydu abi. Yakası sadece normalde beyazmış. Sarı yaptıktan sonra fark ettim ben onu. Böyle de bıraktım. Bence güzel oldu.
Bence müthiş olmuş abi. Bence daha da yakışmış. Zaten hani beyaz beyaz göz gözü görmüyor gibi oluyor bir türlü.
Evet, evet.
Başka İstanbulspor'a bakabiliriz. İstanbulspor'un formaları burada sponsor Yok mu yoksa?
Abi store'daki görsellerde yok. Ama maçlara çıkarken kullanıyorlar mı bilmiyorum. Ee, ilerleyen haftalarda eğer kullanıyorlarsa sponsorları ekleriz. O en kolay kısmı belki de.
Yani onlar da halledilir abi.
Yani store'da çoğu takımın formasında sponsor yok bu arada.
Karagümrük'e bakalım.
Bakacağız onlara.
Halledilir abi. Sen olduktan sonra hepsi hallolur. Alanya'yı gösteriyoruz. Başka Adana'ya bakalım. Ha evet. Adana'da da mesela biraz şey var. İkinci ve üçüncü formalar hem birinciden farklı hem de biraz böyle yan duruyorlar gibi.
Evet, model farkı da var.
Onlar zaten işin üstadı burada halleder yani adam. Başka Başakşehir'e bakalım. Başakşehir bir iki üç. E, Rize'ye bakmış mıydık? Bakmış olduk. Bakmadıysak da Kayseri'ye bakalım. Gayet güzel abi. Ellerine kollarına sağlık. Yani dört dörtlük forma paketi zaten. Özellikle daha F M yirmi dördün gelmesine iki buçuk üç ay varken olması imkansızdı. Yani bu da bir başlangıç yani. Güzel bir başlangıç olmuş. Güncelledikçe zaten biz senin Twitter adresine gelip alıyoruz. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi. Ben Twitter'dan güncelleme yaptıkça paylaşacağım. E, Her güncellemede de e, bayağı böyle bir takım iki takım için yayınlamayacağım. Hani on beş yirmi takım birden güncelleme yapıp o şekilde yayınlayacağım.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. Hem F M oyuncular adına teşekkür ediyorum, hem kendi adıma teşekkür ediyorum. Umur bu arada e, bizim Galatasaray kariyerinde kullandığımız formaların da yapımcısı değerli arkadaşlar. Bahsettim ben normalde kariyer içerisinde de dikkat edilmemiş olabilir. Fenerbahçe kariyeri yapacağız mesela Cimbom kariyerinden sonra. Orada da Umur'un e, master, ne derler ona, masterpiece işlerinden birini göreceksiniz yani forma anlamında. Müthiş formaları var. Yine böyle kendisine gidip o konularda da destek alabilirsiniz bu arada. Hani abi forma nasıl yapılır falan. Yeni nesil lazım çünkü.
Evet evet aslında şey benim Discord kanalımda da böyle gelip soran arkadaşlar var. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Birbirimize de böyle bak şunu yaptım bunu yaptım nasıl olmuş diye paslaşıyoruz da arada bir.
Çok güzel olur abi. Hem bu konulara merak olan insanlar için de ben Discord adresini de bırakacağım Umur'un. Oraya gidip abi paslaşa paslaşa, yardımlaşa yardımlaşa birbirinizden faydalanabilirsiniz deyip artık bu videoyu da sonuna doğru gelelim. Forma paketi bu şekilde. İndirme linkleri açıklama kısmında olacak. Twitter'da da olacak. Umur'un adresinde. Oraya gidip alabilirsiniz. Videodan da alabilirsiniz. Güncellemeler Umur'un Twitter adresinde olacak. Discord adresinde olacak. Hepsinin zaten linkini bırakacağız. Gelip hataları hem bildirebilir hem de güncellemeleri alıp paketinizi güncelleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Umarım keyifli, eğlenceli bir video olmuştur sizler için. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde sunmaya çalıştık. Umur, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ben de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi abi inşallah beğenirler, keyifle kullanırlar. Biz de devam ettiririz.
Eyvallah abi. İnşallah beklentimiz o yönde. Arkadaşlar hoşça kalın.